Herkese merhaba. Bugün çok karşılaştığım bir cümleden bahsetmek istiyorum. Eğer kaygılanmazsam problem çözemem, tehlikeleri algılayamam, hazırlıklı olamam. Bu cümleleri sık sık kurar mısın? Eğer kuruyorsan yalnız değilsin. Çünkü birçok insan kaygılanmanın, tetikte olmanın kendilerini koruduğuna inanıyor. Bu yanlış değil. Gerçekten endişelenmek problemleri fark etme ve çözüm seçenekleri oluşturma açısından etkilidir. Zihniniz sizi korumak için birçok öneride bulunur. Sorun bu önerilerin çoğunun işe yaramaz olması. Beyninizin sizi korumayı istemesi koruyabileceğini göstermiyor ya da korumak için sizi kaygılandırması doğru yolda olduğunu göstermiyor. Olumsuzluklara karşı hazırlıklı olmak ve daha iyi sorun çözebilmek için kaygılanmana gerek yok. Kaygılanmak yerine daha etkili bir yaklaşım olan esnek düşünme üzerinde duracağız. Kaygının gerçek işlevine bakalım. Birçok insan kaygının onları koruduğunu, hazırlıklı olmalarını sağladığını, motive ettiğini ve daha dikkatli düşünmelerini olanak sağladığını düşünüyor. Ama bu tam olarak doğru değil. Demin de bahsettiğim gibi endişelenmek, problem tespiti ve çözüm seçenekleri oluşturmak için yardımcı olsa da yoğun kaygı üç açıdan insanı zorlar. Bir, tehlikeyi abartır. Örneğin eğer sunum yapamazsam herkes benim beceriksiz olduğumu düşünecek ya da uçakta bir problem olursa kesin düşecek gibi düşüncelerle kendini gösterir. Bu tür düşünceler otomatikleştiğinde zihin tehlike algılama mıknatısı gibi çalışır. Oysa çoğu zaman felaket senaryoları gerçekleşmez. Gerçekleştiğinde de tahmin ettiğimiz kadar kötü olmaz. İki, iki uçlu düşündürür. Bir konu ya mükemmel olacak ya berbat olacak. Buna siyah beyaz düşünme de diyebiliriz. Ama aslında dünya grilerle doludur. Hiçbir şeyi tek bir özellikle, tek bir iyilikle ya da tek bir zorlukla açıklamamız mümkün değildir. üç. Problem çözmeyi engeller. Kaygı devreye girdiğinde beynin mantık bölümü kapanır. Bir süre mantığa ulaşılamaz. Bu da etkili problem çözmeyi zorlaştıran noktalardan bir tanesi. Peki bu esnek düşünme nedir? Esnek düşünme olaylara farklı açılardan bakabilme ve alternatif üretebilmedir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Sert bir ağaç güçlü durur ama rüzgarda kırılır. Esnek bir ağaç eğilir ama rüzgarı atlatır. Neyse ki esnek düşünme geliştirilebilir bir e, özellik. E, daha esnek düşünen insanlar olmak için e, geliştirebileceğimiz üç beceri var. Birincisi gerçekçi düşünme, yani olayları olduğu gibi ele alma. İki, olasılıkları göz önünde bulundurma, yani tek bir senaryoya saplanıp kalmama. Üç, alternatif çözümler üretebilme, yani bir durumu farklı yollarla ele alma. Daha esnek düşünebilmek için günlük hayatta uygulayabileceğiniz iki stratejiden bahsedeceğim. Bir, düşünceyi sorgulama. Bu seanslarda da sık sık başvurduğumuz bir yöntem aslında. İlk olarak kaygılanmadan önce e, neler olduğuna bakıyoruz. Oradaki olayı tespit ediyoruz. Daha sonra bu olay hakkında aklınızdan neler geçtiğini buluyorsunuz. Mesela kesin başarısız olacağım e, cümlesi geçti aklınızda. Daha sonra bu düşüncenin sizi nasıl etkilediğine bakmanız gerekiyor.
E, kalbim hızlı çarpıyor, panik oldum gibi. Her düşünceyle çalışmayız. Hangi düşüncelerle çalışabileceğimizi seçmek için duygulara ve davranışlara bakarız. Yani e, eğer kaygı çok yoğunsa, günlük hayatınızı olumsuz etkiliyorsa, sizi bir şeylere başlamaktan ya da bir şeylere yaklaşmaktan uzak tutuyorsa, fiziksel olarak belirtiler ortaya koyuyorsa işte o yorumlama şeklimizde bazı problemler var demektir. Yani kalbiniz hızlı çarpıyor ve panik hissediyorsanız bu tepkilerden önceki yorumlara bakmak gerekir. Bu örneğimizde olduğu gibi başarısız olmayı istemem ama başarısız olma ihtimalim de var. Ve başarısız olsam da bu dünyanın sonu değil. Ben yine üstüme düşeni yapmaya gayret edeceğim. Bir kişi böyle düşündüğünde endişelense de yönetebilir. Ama asla başarısız olmamalıyım, başarısız olursam buna katlanamam, bu benim için bir felaket olur yorumları yapan bir kişinin hem daha iyi performans göstermesi zorlaşır hem de fiziksel olarak ve duygusal olarak daha zorlanır. İkinci strateji başka açıdan bakma. Yoğun kaygılanan birisi e, ya da kaygılanmakta fayda bulan birisi karamsar olmayı, olayların en kötü yanını bulmayı çok iyi yapar. Hatta bunu böyle akıllılık, e, ihmalkar olmama olarak da e, değerlendirebilir. Ama bu aslında daha fazla e, sorun odaklı yaşamaya, e, güzel şeyleri kaçırmaya sebep olur ve hayatı, olayları ve kendimizi daha dengeli değerlendirmemizi zorlaştırır. Bu yüzden her durum için en az üç alternatif bulmanızı öneririm. Bir olumlu, bir olumsuz, bir de nötr ihtimal. Yoğun kaygı kimseyi korumaz, aksine daha savunmasız hale getirir. Gerçekten güçlü olmak için esnek düşünmeye ihtiyacımız var. Bu stratejilerden uygulamak istediğin varsa yorumlarda paylaşabilirsin. Anksiyete, O K B, panik atak, depresyonla ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak için kanalı takip edebilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere.